Görmedi, üç tane daha atmak zorunda kaldım.
Ben ne yapayım, şapka mı takayım kıza şimdi?
Yani onu söyle ya, ayıbını söyle yayındaki izleyicilere.
Bir şey diyeceğim. Ayıp bu arada yaptı.
Ne yaptım? Gördükten sonra teşekkür ettim zaten.
Ben önce bir tane attım, görmedi, üç tane daha attım.
Abi Sıla indi mi?
Sıla iniyor şu anda.
Hadi insin be. Geldik Ganni'ye doğru yürüsün inip.
Mert şu koltuğu oynatma.
Ganni'ye doğru mu yürüsün?
Aynen, inip Ganni'ye doğru yürüsün. Bir de şeydeyiz. Ganni tarafındayız. Allah, ben şeyi veriyorum galiba.
Ganni'ye doğru yürüyecek.
Ben yayında galiba adresimizi verdim.
Yani sadece Ganni dedin ya.
Evet, Ganni'nin çevresinde olduğunu.
Döndür bana. Sen yalancısın.
Oy.
<laughs> Bu emoji ne alaka?
Bu emoji mi oldu şu an? O emoji nasıl alaka?
Ya bana dedi ki gelmeyeceğim, uyuyacağım dedi.
Evet.
Kendi saatim gelince geleceğim dedi.
Aa, elektrik.
<laughs> Bak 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 bak.
Ee?
Dedim ki gel. Dedi ki uyuyacağım. Yatakta fotoğraf attı sonra uyurken. Bak dedi çok uykum var falan. Şimdi uyanmış.
Ahmet sana niye yatakta fotoğraf atıyor ya?
Yani ne alaka uyurken.
<laughs>
<laughs> Uyurken.
Ee?
Gelmeyeceğim dedi. Ondan sonra şimdi de seni arıyor görüntülü. Böyle mi uyuyor bu?
Ben de dedim malsın sen niye gelmiyorsun diye, gelmedi.
Uyuşuk eşek.
Ben şimdi bok gibi çekeceğim videoyu. İzlenmesini de görsün be.
<clears throat> Mert bize şapka geldi.
Kim atmış?
Berke.
Berke Juan mı?
Hayır. Berke diye biri.
Merhaba Berke Juan.
Ravzik. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Ne yazıyorlar?
Ne yazıyorlar?
O bu en çok bundan mı yazılmış? Diyor.
Hı hı.
<laughs> Ben yanlışlıkla söyledim ama bir de. Ben bilmediğim için oldu.
Mert TikTok yayını öğreniyor.
<laughs> Arkadaşlar tamamen bilmediğim için oldu.
<laughs> Bu ne? <clears throat>
Ekranda niye var dedim.
Hmm. Kuk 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 kuk.
Met yazmışlar. Met.
Met. Met.
Sıla gelsin, Sıla'yı arabaya almayalım.
Me. <laughs> Neden?
Kapıda beklesin.
Olmaz.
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 <laughs>